Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım Mete arkasını dönse. Meteciğim, ben bu oyunu çok seviyorum. Şarkısını da çok güzel söylüyorsun Niloya. Teşekkür ederim. Hadi oyunumuza devam edelim. Tamam. O ne oldu? Of, dizim kanadı. Bakayım. İnanmıyorum. Ne batmış olabilir? Şuradaki şey battı. Meteciğim, bu paslı bir şey. Ne olur ki paslı olursa. Hem de dizin kanamış. Kesin sana kötü bir şey yapar bu. Hasta olursun. Hemen hemşire Maşa'ya gitmemiz lazım. Korkarım sana tetanoz aşısı vuracak. Hayır hayır, ben iyiyim, ben iyiyim. Oh, ben iyiyim, ben iyiyim. Aşı falan vurulmak istemiyorum. Ben iyiyim. İğneden korkma Mete, lütfen. Ya ben iyiyim, aşı istemiyorum. Baksana dizin ne kadar kanamış. Hayır, gideceğiz. İtiraz kabul etmiyorum. Yürü yürü yürü. Yürü Mete, yürü. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Maşa. Sana zorla bir hasta getirdim. Nesi var? Mete düştü. Dizini kanattı ama düştüğü yerde paslı bir şey vardı. Baksana, bence hasta olacak gibi. Paslı bir şey varsa tetanoz aşısı vurmak şart. Hayır hayır, aşı istemiyorum, hayır. Tut. Tut şunu ya. Ne kadar yaramaz bir çocuk oldun sen. Bebek gibi davranıyorsun. Hayır hayır, aşı istemiyorum. Bakayım dizine. Dizin bayağı kanamış. Paslıysa kesin vurmamız lazım. Ama korkuyor aşıdan, baksana. Kocaman çocuk oldu. Hala aşıdan korkuyor. Hiç yakışmıyor sana Mete aşıdan korkmak. Hasta olmak daha mı iyi? Beni burada bekle. Önce pansuman yapacağım. Önce pansumanını yapalım. Güzelce kanı temizledik. Pansuman yaptık. O acıyor acıyor. Sık dişini biraz. Ne kadar küçük bir çocuk gibi davranıyorsun. Tamam, bitti. Şimdi sadece aşın kaldı. O hayır, aşı istemiyorum. Gideceğim, gideceğim. Mete, kızacağım artık sana. Lütfen. Hem benim elim çok hafif. Bekle 2 dakika burada. Sakın bir yere gideyim deme. Merak etme. Kaçarsa ben yakalarım. Bekliyorum burada. Aferin Niloya. Şimdi sana Çok hafif bir tetanoz aşısı yapacağım ki sana zarar vermesin. Paslı şeylerle temas halinde olmak hiç iyi değildir. Hiç acımayacak, söz veriyorum. Hadi sen öteki tarafa bak. Of, of acıtma ne olur Maşa. Tamam. Geliyor. Hop, bitti bile. Aa, bitti mi? Gerçekten mi? Hiç anlamadım bile. Ben sana söylemiştim. Benim elim çok hafiftir Mete. Hemen düzelir. Azıcık şişebilir. Şişerse buz koyarsın, olur mu? O, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Geçmiş olsun. Bir daha da dikkatli ol. Tamam, teşekkür ederim Maşacığım. Hoşça kal.